Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber kendi yapmış olduğum yanlışlardan, doğrulardan veya şunu yapsaydım daha iyi olabilirdi dediğim şeylerden yola çıkarak tavsiyelerde bulunacağım. Bildiğiniz gibi üniversite sınavları açıklandı ve haliyle yazılımcı olmak isteyen herkes internette deli gibi araştırmaya başladı. Ya bunu garipsemiyorum çünkü ben de aynı yollardan geçtim. Ben de çok fazla araştırma yaptım. Ve bu araştırma evresinde ve gerçekten çok fazla bir bilgi kirliliği var ve bu bilgi kirliliğini böyle sizden birazcık daha uzaklaştırmanızı isteyeceğim. Ve olabildiğince soyut bir şekilde tavsiyelerde bulunacağım. Ya bu tavsiyeler işte şu dili öğrenmeyin, bu dili öğrenin veya şu alana gitmeyin, bu alana gidin tarzında tavsiyeler değil. Sizi tamamen A noktasından Z noktasına giderken işinizi kolaylaştıracak ve ilerleyen zamanlarda bu tavsiyeleri dikkate alırsanız gerçekten de çok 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 iyi yerlere gelebileceğiniz tavsiyeler olacak. İlk olarak az evvel de söylemiş olduğum gibi üniversiteler açıklandı ve hani internette sürekli işte yazılım mühendisliği ilk on üniversite tarzında şeyler görüyorsunuz. Ya burada söylemek istediğim şey şu: üniversite önemli mi? Önemli. Sonuna kadar önemli. Arkasındayım. Yani üniversite tamamen önemsiz diye bir şey diyemem zaten. Ama şöyle bir küçük bir şey bulunsun aklınızın bir kenarında. Asıl önemli olan şey üniversiteden ziyade sizin yapacağınız şeyler. Yani atıyorum dört senelik en baba üniversiteyi okusanız dahi eğer ki o dört sene içerisinde kendinize hiçbir şey katmayıp sadece üniversitedeki derslere yoğunlaşırsanız emin olun mezun olduktan sonra iş bulamasanız bile çok zor bir süreç sizi bekliyor yani. Tamam, iş bulabilirsiniz belki ama bu iş bulma süreci gerçekten de sizi çok fazla zorlayacaktır. Bunu ben çevremde çok fazla gördüm. İnternette de çok fazla gördüm. Yani yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Üniversite dediğim gibi önemli ama burada önemli olan şey üniversite süreci boyunca sizin yapmış olacağınız şeyler. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bu gayet önemli bir şey. İkinci tavsiyem, sürekli öğrenme çabası içinde bulunun arkadaşlar. Yani öğrenmekten çekinmeyin. Her şeyi öğrenin. Gerçekten de insan beyni olarak depolaması en fazla olan bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. Yani her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ya bu hem sizin ilgilendiğiniz alan olabilir, hem ilgilenmediğiniz alan olabilir. Mesela örnek veriyorum, mobil programlama ile ilgileniyorsunuzdur. Ama gidip de web tarafında da birkaç bir şey öğrenebilirsiniz. Bu çok hani beyin patlaması yaşatmaz size. Tabii ben direkt ikisini birden öğrenmeye çalışın demiyorum ama öğrenmekten korkmayın. Web tarafında bildiğiniz bir bilgi mobil programlamada sizin işinizi bir gün çok fazla kolaylaştırabilir demek istiyorum aslında. Demek istediğim şey bu. Sürekli öğrenme çabası içinde bulunun. Yani öğrenmek kötü bir şey değil arkadaşlar ki zaten yapmış olduğumuz mesleklerden, meslekten dolayı içinde bulunmuş olduğumuz sektörden kaynaklı olarak öğrenme içinde bulmamız lazım. Yani çünkü sektör sürekli gelişiyor. Yani bugün A olan bir şey bir iki hafta sonra B olabiliyor. Bu yüzden de yapacağınız şey öğrenmek. Yani bugün A biliyorsunuz, birkaç gün sonra bildiğiniz A hiçbir işe yaramıyor olabilir yani. Bunun birçok örneği de var programlama dillerinde veyahut gelen geliştirmelerde diyebilirim yani. O yüzden sürekli öğrenme çabası içinde bulunun.
Peki bir diğer tavsiyem sınırlı kalmamak. Az evvelki şeye benziyor aslında. Sınırlı kalmayın. Ya olabildiğince yelpazenizi geniş tutun. Dara bakmayın. Olabildiğince genişletin arkadaşlar. Ya öğrenmekten korkmayın. Sınırlı da kalmayın. Kendinizi bir şeye şartlandırmayın. Bunu çok fazla görüyorum ben. Instagram'da da sorularda da geliyor. Abi işte şu alana yöneleceğim. Şunu öğrensem yeterli mi tarzında sorular. Yeterli değil. Ya bugün mesela web üzerine bir yoğunlaşmak istiyor olsanız, web alanına yönelmek istiyor olsanız sadece H T M L, C S S, JavaScript bile yeterli değil. Çünkü bunları artık herkes biliyor. Bunun üstüne bir tane framework koyabiliyorsanız çok iyi olur. Bunun üstüne framework'ün yanında bir tane arka plan dili veyahut bir veri tabanı dili koyabiliyorsanız gerçekten de sizin açınızdan çok büyük olur. Ama H T M L, C S S ve JavaScript ile çok bir yere gelebilir misiniz? Gelebilirsiniz belki ama işiniz zorlaşır. Tamam, belki C S S yerine Bootstrap veya Tailwind gibi şeyler koyarak da kendinizi bir tık daha ön plana çıkartabilirsiniz. Ama sınırlı kalmayın. Olabildiğince öğrenin, öğrenmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bir diğer tavsiyem sabır. <laughs> Yani sabır, bu kadar. Çünkü yazılım alanı böyle hani işte bir günde oturup öğrenilebilecek bir şey değil. Hani şöyle düşünün, ben bunu hep benzetirim. Mesela bir dil öğreniyorsunuz yani sonuçta yazılım dili, programlama dili. Hani bugün gidip de İngilizceyi bir günde öğrenemeyeceğiniz gibi bir programlama dilini de bir günde öğrenemezsiniz. Ya sonuçta siz orada bir bilgi öğreniyorsunuz ve bu bilgiyi aslında bilgisayarın anlayabileceği şekilde yazıyorsunuz yani. Mesela atıyorum ekrana yazı yazdır demek yerine işte console log merhaba dünya veyahut işte printf merhaba dünya gibi gibi. Ekrana yazdırıyorsunuz. Yani aslında bilgisayarla konuşmayı öğreniyorsunuz. Programlama dilinin maksadı, amacı, altındaki alt metin bu yani. Çok karmaşık çorman bir şey değil. Ve olabildiğince bu dili öğrenirken sabırlı olun. Gerek üç ay, gerek altı ay, gerek iki sene, üç sene filan. Tabii burada bir evreden sonra artık sabırdan ziyade öğrendiğiniz şeylerin üzerine koymaya başlıyorsunuz ve bu süreç böyle farkında olduğunuz zaman, bu sürecin artık ben bu sürece <laughs> geldim dediğiniz zaman gerçekten de çok da bir şey oluyor. İnsanın o tatmin duygusu kabarıyor diyebilirim. Sabır önemli. Ve son maddemiz yanlış yapmaktan korkmayın. Bu madde aslında benim zamanında çok fazla yapmış olduğum bir şey. Yanlış değil aslında da yanlış alana yönelmek diyelim. Şöyle mesela ben ilk başlarda birçok şeyi öğrenmeye çalışıyordum. İşte bir gün mesela atıyorum C Sharp öğreniyorum. Bir sonraki gün C plus plus'a başlıyorum. Bir yandan da C Sharp öğrenmeye çalışıyorum ve haliyle bir zaman sonra böyle bilgiler artık karman çorman çorba oluyordu. Ve bu aslında kötü bir şey mi? Değil. Niye değil? Şundan dolayı değil. Ben bunları öğrenmeye çalıştım ve birkaç bir şeyini kaptım belki ve nasıl çalıştıklarını, ne işe yaradıklarını öğrendim. Sonra bunlardan sonra gittim mesela web alanına yöneldim. H T M L, C S S, JavaScript, React gibi diller öğrenmeye başladım. Ve haliyle C Sharp, C plus plus gibi diller hakkında sıfır bilgiye sahip değilim. Yani tamam, oturup belki C Sharp'la bir şey yazamam ama en azından yazılan şeyleri hayal meyal de olsa hatırlar ve burada bu yapılmak istendi. İşte bunun sintaks yapısı şu şekilde, Bu yapıdan kaynaklı burada şu oluyor tarzında bir yorumlamada bulunabilirim. Bu aslında yanlıştan ziyade yanlış alana yöneldiğim bir şeyden kendime bir pay çıkartmak, kendime bir doğru çıkartmaktır. Ve bundan olabildiğince korkmayın arkadaşlar. Tamam, bugün belki Python'la başlayacağım dediniz ve Python'la başladınız. Belli bir müddet geçti ve artık Python'dan böyle nasıl diyeyim keyif almamaya başladınız ve aslında yanlış bir şeyin içinde olduğunu düşünmeye başladınız. Burada yanlış yapmaktan korkmamak ve başka bir dile geçmek sizin karınıza olacaktır. Sonuçta geniş bir sektör, yani birçok alan var. Sadece bu alanlar web, mobil, masa üstünde sınırlı değil. Hala günden güne bir dünya şey çıkıyor. Mesela blockchain diye bir şey çıktı. Bu blockchain on sene öncesinde, on beş sene öncesinde yoktu belki de. Yani çok e, tarihini bilmiyorum ama yani çok eski bir tarih olmadığını da biliyorum az çok. O yüzden olabildiğince yanlış yapmaktan korkmayın. Yanlış başlamaktan korkmayın. Yanlış alanlara yönelmekten korkmayın. Bunu zamanla öğreneceksiniz. Yani hiçbir insan okulu bitirdiği gibi ben direkt mobil alana yöneleceğim ve mobil alanda çok iyi yerlere geleceğim diyemiyor. Tabii diyenler var ama çoğu diyemiyor. Ben de diyemiyordum. Zaten az evvel C Sharp, C plus plus'a başlamış olduğumu söylemekten anlamışsınızdır. O yüzden yanlış yapmaktan korkmayın. Yolunuz uzun, yolumuz uzun daha doğrusu. Önümüzde daha çok yol var, öğrenecek çok şey var ve hepimize şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.